Şakir Paşa Ailesi dizisini izlerken kıyafetler dikkatinizi çekti mi? Dizi dönemin modasını yansıtıyor mu? Birlikte bakalım. bin dokuz yüz bir yılında İngiltere'de Kral Edward'ın tahta geçmesiyle moda büyük bir değişim geçirmişti. Kadınlar Victorian dönemin ağır ve katı kurallarından kurtulmuştu. Dizinin geçtiği bin dokuz yüz on iki yılında Edward'ın dünyaya yaydığı moda akımı devam ediyordu. Kadınlar uzun, akışkan elbiseler, ince işlenmiş danteller ve yüksek yakalar kullanırdı. İnce korselerle bel vurgulanırdı. Omuzlar ve kalçalarda hafif kabarık form ile kum saati vücut şekli oluşturulurdu. Kumaşlarda ise açık renkler, özellikle beyaz ve pastel tonlar kullanılırdı. Erkekler için ise kruvaze ceketler ve düğmeli yelekler tam bir beyefendi imajı çiziyordu. Yüksek yakalı gömlekler ve özenle bağlanmış kravatlar statü göstergesiydi. Bu kıyafetleri tamamlayan en önemli şey ise tabii ki aksesuarlardı. Şakir Paşa Ailesi dizisinde kullanılan dönemin vazgeçilmez aksesuarları ve gizli kalmış anlamları ikinci bölümde.